Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire videosunun yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar, Free Fire videosunda bizler çok gelişmeye çalışacağız. Kendimize eşya almaya çalışacağız. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bakalım burada hangi tür oynasak. Hmm, bunu oynayalım arkadaşlar. Oyun başlarta basalım. Başladı. Şu an burada bekliyoruz. Dakikasının dolmasını bekliyoruz.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Şimdi nereye atlasın? Hop. Hatırlıyorsanız önceki bölümde yalnız kurtta birkaç kez yenilmiştim. Onun için şu an çok sinirliyim. Yenileceğimi düşünüyorum. Böyle bombaları kırmalıyım. Para orada. Paramızı da alalım yani. Aa bak. Bir adam oraya indi. Dur koçum benim. Seni bir indireyim. Sen de sıkıntı olursun. Biz bu parayı alalım ilk önce. Para mıydı lan o? Öl lan öl öl öl. Bana hiç kimse karşı gelemez. Bak kaçıyor. Korkak seni. Mermimiz bitti. Koşup kaçalım kendimize silah önce. Silahımız çünkü çok kötü. Gidelim, buralarda bir şey var mı? Aa, burada bir şey yok. Bunları aldık. Şimdi bu sayıyı atalım envanterimizden. Hangisiydi o? Bir saniye. Buydu sanırım. Hayır, diğersiydi. Geri al.
Tamam. Şimdi. Lan gel lan buraya. Tamam. Bunda güzel eşyalar var mı bakalım. Bunları aldık. Mermiyi alalım. Bu mermileri de alalım. Hmm. Tamam tamam. Şimdi üzerimizi kuşandık mı? Biz kuşandık. Şu an çok iyi gidiyoruz. Burada canımız çalışalım. Şimdi bana bir adam lazım oğlum. Buradan kesin. Şimdi bana bir adam göster. Lan bu adam gösteren drone değil miydi? Neyse. Orada araba var. Buradan biraz nıplanalım ilk önce. Arkadaşlar. Bir drone daha. Araba varmış. Aşağı bu size bize lazım olabilir. Bunu. Ancak deyim bir bomba atarı burada bırakayım çünkü bomba o kadar da iyi değil. Buradaki drone'u da alayım. Şimdi arkadaşlar. Burada yine bunlar var. Al al al. Tamam. Şimdi bu drone'u buraya koyalım boş boşuna. Nerede? Oh, işte bir adam burada. Neredesin lan? Orada mı? Lan nerede? Lan gel lan buraya. Gel kaçma kaçma kaçma.
Double kill.
Artist seni. Kime sen yapacağım diye öldüreyim. Şimdi. Lan.
Biraz kaçmak zorunda. Canım çok az. Canım. Nerede lan bu? Lan gel. Kaçıyorlar. Ben seni niye kaçıyorlar? Bana öyle yap. Şimdi. Şunlar var. Tamam. Biz canımızı yeniliyor, yenilesek. Biz en iyisi canımızı yenileyelim. Tamam. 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 Şimdi gidelim biraz daha adam. Gidiyoruz. Nasıl anlamam ben arkadaş. Yanlışlıkla vuruyoruz. Bir şey oluyormuş. Bu mermisiz yok mu? Evet. Bunda mermisi bitmiş. Bunu da alalım. Gidelim biz biraz mutlanalım arkadaşlar. Çünkü çok şey hiçbir şey almamışız. Biraz kasmamız lazım. Buradan hızlıca gidelim. Şimdi bize bir adam lazım. Şu ana kadar üç kişi öldürdük diye. Yeter lan, bu oyunun pro oyuncularına gitsin ben. Diyoruz.
Bak. Abi uçak geliyor. Uçaktan birisi atlayacak mı? O uçaktan da bir şey düştü. Ondan kullanabilirim, hemen onun yanına gideceğim. Bekleyen arkadaşlar, koşup onun yanına gideceğim. Abi adam da. Adam şu an benim görünümüzü gidiyordur ki. Sen kılıçla öldürmek yok mu? Nereye kayboldu? Dikkatli olmalıyım çünkü bu adam kayboldu. Yanındayken. Böyle. Şimdi. Şu an bir kişi tek öldürsek bitiyor oyun arkadaşlar. Aa, çok iyi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce paramızı alacağız. sekiz yüz T L. sekiz yüzümüz oldu. Gideceğiz. Burada bakacağız. Bir şey var mı? Drone çöp. Tamam. Olmuş. Evet, alan gidiyor, alan gidiyor. Koş. Sana kim kardeşim? Lan öldük. Kazanamadık. Hadi yavaştan bir videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Çok sinirliyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bu adama da çok sinirliyim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye. Bye bye.